Ben Yorgancı Ali Topkara, Trabzonluyum. bin dokuz yüz elli üç doğumlu, Hendek doğumluyum. bin dokuz yüz altmış altıda İznik'e yerleştim. Yorgancı Osman Bahçekapı'nın yanında bu mesleği öğrendim. Halen devam etmekteyim. Bizim mesleğimiz artık son aşamaya geldi. Eleman yetiştiremiyoruz, yapmıyorlar. Biz de bir meşgale olarak bunu devam ettiriyoruz. Geçimimizi sağlıyoruz. Dört çocuk babasıyım. Hepsini evlendirdim. Ailemden tek başıma yaşıyorum. İznik'te oturuyorum. Kimseye muhtaç değilim. Bu halimize şükürler olsun. Sabah namazını kıldım mı gelip dükkanı açarım. Bismillahirrahmanirrahim'den işime başlarım. Yani güneşi üzerime doldurmam. Akşamleyin dokuzda gidiyorum. bin dokuz yüz altmış altıdan bu yana elli beş yıldır bu mesleği yapıyorum. Halen devam ediyorum. E, yorgan insanların ihtiyacını gidermek için, örtünmek için kullanılır. Başka bir yerde kullanılmaz. Yorgancılık mesleği artık son aşamaya geldi. Biz son kuşak. Bu bitti artık. Herkes şimdi şeye, fabrikasyon şeyine, yorganlarına döndü. Yün, ya şimdi yorgan diktiren pek fazla yok. Çok nadir. Şimdi genelde astar kullanıyoruz, beyaz astar. Ve pamuk, yün, elyaf da dikiyoruz arada sırada. Başka yok. Ha, bu malzemeleri Bursa'dan alıyoruz. E, Yenişehir'den arkadaş geliyor, ondan pamuk tedarik ediyoruz. Müşteri kendisi getiriyor, biz kendimizden oluyor. Değişmiyor yani. Böyle dikiyoruz. Şimdi yün yorganlar genelde dediğiniz gibi soğuk yerlerde kullanılıyor. O zaman daha çok diktiriyorlar. Şu anda elyaftan yaptırıyorlar çünkü doğal gaz olduğu için doğal gazda kullanılıyor. Pamuğu pek yaptıran yok. Yani ağır oluyor. Yün daha hafif oluyor. E genelde şimdi bayanlar işin kolayına kaçıyor. Makineye atıp yıkamak için elyaf yorganı kullanıyorlar. Yorgancılık mesleği Yüzük, iğne olmadan olmaz. Makinen olacak, ipliğin olacak. E bunları tabii bir araya getirince yorgan meydana gelecek. Sopalayacaksın. Sopan olacak. Şimdi yorganın yapımı önce astarı çatıyoruz. Ondan sonra pamuğu gidip makinede tarayıp onun için aynı bunu koyduğum gibi koyuyoruz. Sopalayıp dikip müşteriye veriyoruz. Dikiş dikerken makine iğnesi elime iki sefer girdi. İki sefer orada kırıldı. Ve onu ben dişimle çektim, aldım ve kanını sıktım, iyileşti. Birkaç sefer de makine motora elimi kaptırdım ama fazla bir zarar görmedim. Tabii amuzu besmeleyle açarsan hiçbir şey olmaz. Dikkat. Eskiden şey vardı mesela, modellerimiz vardı. Gene vardı da. Şimdi pek dikmediğimiz, eskiden o modelleri gösteriyorduk. Müşteri beğeniyordu. Ona göre yorgan dikiyorduk. Mesela arkamdaki yorganlar gibi. Yani müşteri şimdi beğenen yok. Şimdi artık tutulmuyor. Eskiden hallaç vardı. Bizim çıraklık dönemimizde vardı ama biz onu öğrenmedik. O zor olan bir hallaç. Ondan yani böyle bir odanın içinde yorganı atman için her tarafın toz olur. Yani bir yatağı günde bir hakkını verirsen bir yatak yaparsın. yirmi kiloyu anca tararsın. Çünkü o zor bir meslek. Şimdi makineler çıktı. Makineye veriyorsun, üstten çıkıyor. Bizim bu makine olmadan bizim işimiz olmaz. Bu makine pamuğu açıyor, biz de dikiyoruz. Buna elini kaptırdığın zaman pirzolaya çevirir. Sakat kalırsın. Çok dikkat isteyen bir meslek. Onun için bu çok önemli bir şey. Hani buraya çocuğu buraya gönderemezsin. Elini kaptırdım gitti, bir de mesuliyeti olur. Şimdi diyelim ki şimdi günde diksem çıraklığımda beş tane yorgan yorgan demiyorum. Şimdi iki tane zor dikiyorum. Yaşlanınca. E beş taneden say bakalım elli beş <laughs> veya dörtten say elli beş yılı bir hesapla bakalım nereye gelir. Eskiden sünnet ve düğün yorganları dikiyorduk. Genelde bayanlar bizim beğeniyordu mesle şey modellerimizi, onları öyle dikip veriyorduk. Şu anda yok. Şimdi şu anda kesildi. Şimdi Yorgancı Osman'dan çalışan en az üç dört kişi vardık. Çıraklarla, yani biz çırak olarak usta da vardı iki tane. Biz de çıraklık yapıyorduk. Tabii sonradan azaldı gittikçe yavaşladı. iki üç tane çırak yetiştirdim. Bunlar hepsi işi bıraktı. Hatta bir tanesi öldü. E kimse yapmıyor şu anda. Yani bizim işi devam ettiren yok. Çocuklarıma bile öğretmedim ben. Şimdi elli beş senedir bu mesleği yapıyorum. Yani seviyorum. Sevmesem zaten yapamam. Huzurluyum. Yani zevk duyuyorum. Devam ettiriyorum. Şimdi çıraklık dönemimizde mesleği öğrenirken mesela patronumun oğlu vardı, Halit Paçakapılı. O günde bir yorgan dikiyordu, ben iki tane dikiyordum.
Patron diyordu bana ki, bak oğlum senden daha iyi. Ben onu geçmeye uğraşıyordum, geçiyordum. Ben dikiyordum beş tane, hala birdeydi. Ben öyle bir anım var. Yani onu geldim geçtim ben. Ne bu? Tabii bu azim. Yani onu yapıyorduk, yarış ediyorduk. Mesela başka bir çırak vardı, o üç tane dikiyordu, ben beş tane dikiyordum. Her gün sekiz tane yorgan. Gelen geçen bize bakıyordu. Yani nazar eden oluyordu bizi. Ki panayırlara biz hazırlıyorduk yorganları hep. Şimdi çıraklık dönemimizde o ustamın bize verdiği yorganları bir tane dikiyorduk, iki tane dikmeye uğraşıyorduk, yarış ediyorduk. Yani ondan sonra da bizi de o mükafatlandırıyordu. Yani et alıyordu, et alacağım size diyordu. Getiriyordu, yiyorduk. Beraber yiyorduk hep. Rahmetli Osman Bahçekapılı Allah ona gani gani rahmet eylesin. Bize bu mesleği öğretti. Onun sayesinde bu ekmeği yiyoruz. Yani bu panellere, yorganları biz hazırlıyorduk. Yarış ediyorduk. Yani en azından yüz tane, iki yüz tane yorgan yetiştiriyorduk. Ki panellere hep dolaşıyorduk. Mesela Göynük'e gidiyorduk. Nallıhan'a gidiyorduk, Geyve'ye gidiyorduk. Yani yorganları satıp gerisi gelip çadırlarla geliyorduk. Öyle iş oluyordu o zaman. Otel yok. Yorganın yarısı altına, yarısı üstüne. Yatıyordu adam. Ne yapacak şimdi başka gidiyor. Otele gidemiyor. Mecbur. Öyle yapıyorduk. Yani neşeli günlerimiz de oluyordu. Kötü günlerimiz de oluyordu. Yağmur, çamur, soğuk. Yani bu böyle bir ızdıraplar çektik. Ama çok şükür. Şükürler olsun. Hamdolsun bugünümüze. İznik Panayırı bizim için çok önemliydi. Yüzlerce yorgan hazırlayıp panayırın gülmesini bekliyorduk. Burada onu bitiriyorduk. bin dokuz yüz altmış altıda sadece Yorgancı Osman vardı. Ondan sonra işte yetmişli yıllarda iki tane oldu, üç oldu. Ben açtım, dört oldu. Ondan sonra ikiye düştük. Şu anda iki kişiyiz. Hani dikici olarak, imalatçı olarak. Yani hazır alıp satan başka. Ama biz imalat olarak iki kişiyiz şu anda. Başka yok. Arkamda bulunan yorganlar, bunları mekik gibi dokuyoruz. İnce iş. Yani sabır isteyen bir iş. Bunları imal ediyoruz. Müşterilerin hizmetine sunuyoruz. Bizim yorgancılık için bir atasözlerimiz var. Bir pire için yorgan yakılmaz. Attan düşene yorgan döşek, eşekten düşene kazma kürek diye bir atasözleri var. Yorgancılık mesleğinin bir sürü modelleri var. Mesela karanfil, kelebek, e, tavus kuşu, papatya, yonca, mesela arkamdaki mesela papyon, güneş modelleri. Bunlar çeşit çeşit modellerimiz vardır. Bunları genelde düğünlerde kullanılır. Lohusalıklarda, sünnet cemiyetlerinde Yani bu şekil modellerimiz var. Eskiden köylüler koyunu kırkıyordu, yıkıyordu tertemiz, getiriyordu bize. Biz de onu makinede tarayıp yorgan dikip veriyorduk. Ve halen öyle yapıyoruz. Şimdi İznik'e gelmemin sebebi burası tarihi bir yer. Efendime söyleyeyim, Yeşil Cami olsun, Ayasofya olsun, Abdülvahhab Hazretleri, Eşrefzade Hazretleri, yani bir sürü yatarlar var. Bunlar ulemalar. Burası ulemalar şehri ama kıymetini bilmiyoruz başka. Onun için burayı tercih ettik. Burada huzurluyuz. Şimdi yorgancılık mesleğine e, ara verdim. Kapattım. İşlerimizin bozuk gitmesinden dolayı. Tekrar Cumhurbaşkanımız yirmi tane meslek dalını vergiden muaf bıraktığı için tekrar başladım. Allah ondan razı olsun. Memleketimizin başından eksik etmesin. Gençlere şunu tavsiye ederim. Bu mesleği öğrensinler. Yani yapsınlar, geliştirsinler kendilerini. E, gittikçe bu bitiyor. Başka, onlara onu tavsiye ederim. Biz artık bunu geldik gidiyoruz. Bunu bizden sonra kuşak yok.